Geçtiğimiz cumartesi bir araya gelen Almanya Başbakanı Angela Merkel ve Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın birlikte Almanya'da yaşayan Türklere verdikleri mesajların ardından Devlet Bakanı Egemen Bağış da Alman medyası aracılığıyla mesaj gönderdi. Bağış açıklamasında Türk kökenli Alman vatandaşlarıma ve Türk vatandaşlarıma Almanca öğrenmeleri ve uyum sağlamaları konusunda çağrıda bulunuyorum. Ev sahibi ülkenin örf ve adetlerine uyun. İyi bir gelecek için çocuklarınızı en iyi okullara gönderin. Yasalara uyun. Eğer Ali ya da Ahmet yanlış bir şey yaparsa diğer insanlar isimlere bakmadan Türk yaptı diyeceklerdir ifadesini kullandı. Türk hükümetinin Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne entegrasyonunun yanı sıra uyum fikrini de desteklediğini belirten Bağış şunları kaydetti. Kimliğinizden ve kültür zenginliğinizden vazgeçmek mecburiyetinde değilsiniz. Aksine Türkiye'nin elçileri olabilirsiniz. Bu şekilde iki ülke arasında daha iyi bir dostluk ve birlikteliğin sağlanabilmesi için bir köprü oluşturabilirsiniz.